Taşların arasından ah bu ne sitemdir, kimedir nazı. Herkese merhaba. Bugün Dalyan'dayız. Rodosto'nun dört altmış Spark modelini getirdik.
Kalbimin en nazlı yerinde, yerin var derinde. Bilsen de olur, bilmesen de.
Şimdi suya indirdik. Biraz çekimlerini yaptık ve müşterimize sevgili Neco'ya da tekneyi anlatacağız. Neco'ya teslim süresini on gün dedik. Tamam abi sorun yok dedi. Birinci gün aramaya başladı ne durumdayız diye. O yüzden e, bittiği gün gibi getirdik, hiç bekletmedik. Şimdi tekneye ilk geldiğinde abi kapaklarını açıyorsun. Eğer tankın ilk defa doldurduysan, boşaldı diyelim. Gittin doldurdun geldin. Teknenin yakıt hortumunun üstünde bir tane elcik var, böyle puar diyoruz biz. Onu böyle sıkıyorsun. Sertleşiyor. Sertleşmesi ne demek? Motora yakıt gidiyor demek. Havasını alıyorsun demek. Onu aldın. Sonra geldin. Burada devre kesicin var. Devre kesicini açtın. Sonra makinanı çalıştıracaksın. Makinan şu emniyet çatalı dediğimiz bu çatal her zaman RAM pozisyonunda olacak. Üstte olacak. Vitesin de boşta olacak. Viteste kalırsa makinen çalışmaz. Her zaman boşta olacak. Bu iki hep baktın tekneye geldin, hakikaten çalışmadı. Aklına bu ikisi gelsin abi. Bir yakıt, iki bu, üç bu olsun. Ee, bu, bunun üçünde sorun olur genelde. Onun dışında çalışır, merak etme. Boşta emniyet çatalımız takılı. Şu sesi duy, makine kendini çek etsin. Çalıştı. Bunun önemini her zaman anlatıyorum. Bileğine vesaire kemerine takarsan kötü dalgalarda, kötü havalarda, ani bir manevrada düşme riskin olabilir. Denizde bunlar hep var. Sen düşersen makinen susar. Diğer türlü makinen gitmeye devam eder. O yüzden bu önemli bir detay. on pozisyonunu aldık. Startı verdik. Makinemiz çalıştı. Sonra şurada bir mandalımız var. Mandala basarak vitese geçiriyoruz. Sesi duyacaksın arkada. Çat geçti. Bundan sonra vereceğin hareketler yavaş yavaş gaz olacak. Şöyle hafif bir boşluğu var. Şu an gaz vermeye başladı. Boşu alırken mandalı ellemiyorsun. Boşu kendi buldu. Geriye alacaksın. Yine mandala basıyorsun. Yine sesi duy. Şu aradaki tırt sesi merak etme. Yavaş geçirdiğimiz için yapıyor. Şimdi yine ver yavaş yavaş geri. Boşluğunu aldı. Gitmeye başladı. Geri manevrada çok sert gaz verme. Çünkü arkadan su yapar öne doğru. Yine boşu alırken mandalı ellemiyorsun. Boşunu buldu.
Gösterge geldi.
Gel.
<laughs> altmış litre tankım var. Hareketlerle gidiyor geliyor demek ki. Ee, bu Mercury'nin yeni dijital göstergesi. Ana ekranında devir var yukarıda. Şuradaki altındaki de hız. Vitesi attın, gitmeye başlayınca o biraz çalışmaya başlayacak şimdi. iki knot, üç knot diye devam ediyor. Biz knot'ı ayarladık. üç kişi full yakıt kaç yaptık? yirmi dokuz knot yaptık. Yaklaşık otuz dört millerde falan. Bayağı iyi bir sürat bu tekne için. Mercury'nin altmış G T'si var. Ee, bu tekne için maksimum makinesi. Zaten G T serisi de oldukça güçlü ve ku-, şanzımanı kuvvetli bir makine. Motorla ilgili başka bir şey yok. Sadece göstergede şu mod tuşlarıyla sağa sola geçiş yapabilirsin. Bak, moda bastıktan sonra set tuşlarıyla da böyle kendi içinde menüyü gezdiriyorsun. Pis suyun falan yok. Voltajını gösteriyor. on üç volt. Hararetin. Yükselirse bunlar zaten uyarı veriyor.
Ön plana düşüyor değil mi ekrana?
Bak bu, bu takip edeceğin yerlerden biri bu motor saati demek. Bakımlarını buradan takip ediyorsun. Nedir bu? Birinci bakımın rodaj bakımı yirmi saatte. Sonra yüz, iki yüz, üç yüz diye gider. Ama yirmi saatten sonra ya birinci sene ya yüzüncü saat. Onları öyle takip etmek gerekiyor.
Yani gerçek kilometremiz bu aslında değil mi? Yani burası yirmiyi gördük.
Kız, aynen yani. Kilom, evet abi, bu deniz motorunda saat saattir o.
İlk bakıma gidiyoruz. Arkası trip
Burası şu an sıfır nokta yedi. Daha bir saat kullanmadık çünkü.
kullanmadık.
Ee, yirmi saat olduğunda artık bir servise götürüyorsun. Rodaj bakımı yapılıyor.
İlk bakımı. Evet.
Yine devri de az önce dijital gösterdi. Az önce gösterdi, sallantılı demek ki şamandırayı kaldırdı.
Evet.
Motorda gerçekten başka bir şey yok. Makine işi bu kadar. Sonra arka şu devre kesiciyi açtın. Bunları göstereyim. Burada bir tane çakmaklığım var. Sen buzdolabı bağlayacaksın mesela. Bir de U S B'm var. Altında da Type-C var. Telefon şarj etmek için. Sonra bu düğmeler sırayla yukarıdaki lambaları yakıyor. İskele sancak, tepe lambası, e, zemin aydınlatmalar. Şuradaki lambalar falan var. Bir altında aynı şekilde bir panel daha var. Bunun bir iki, iki üç tanesi boşta. Ben sana şimdi yanık hallerini de gösteririm şeyin önüne geçip. Bir şey bağlarsan buradan sigorta olarak alabilirsin.
Evet.
Boşta düğmen var çünkü.
Yedek düğme olarak.
Aynen. Yani boş fazla düğmeyi koyuyorlar. Mesela buzdolabını yani değil de başka bir şeyini bunun üstünden geçirirsin. Sigortalı olmuş olur. Bunların hepsi sigortalı çünkü.
Bu teknede başka neyin var abi? Açılır kapanar tenten var. Arkadan gerdirme kayışlarıyla. Yakıt girişin burada. E, o yakıtını hep oradan dolduruyorsun.
Onu soracaktım, orası nerede?
Evet, onun bir anahtarı da var. Hemen onu da göstereyim sana. Onun anahtarı bu abi. Burada duruyor.
O ne demişti?
O da bu yukarıdaki projektörün.
Ha, kumandalı mı?
He, kumandalı. Buradan da kontrol edebilirsin diye. İki tane yüzme platformun var merdivenli. Onlara şimdi sana tik de gelecek. Sintenen oldukça geniş bu arada. Bayağı eşya koyarsın. Ee, gereksiz bütün malzemeni oraya doldurabilirsin. Tentenin gerdirmelerini biz oradan yaptık. İstediğin zaman kapatıp kılıfını kapa şey katlayabilirsin. Abi şimdi mandala basıyorsun, yavaşça ileri veriyorsun.
Basıyoruz.
Geçti. Şimdi mandalı bıraktın.
Vitesimize geçti.
Aynen. E, gaza bastıkça yavaştan, evet aynen verdi.
Boşluğunu alıyorum.
Eline zaten ileri geri ayarına alışacaksın, öğreneceksin.
Şuradan bir Yunan adaları yap geldi.
Tabii tabii hemen yaparız abi.
Bir dakika.
Hemen bir midilli. Şimdi mesela dalgamız düşük, yandan alabiliyoruz.
Hı hı.
Ama biraz yüksek olduğunda böyle dalgayı karşına doğru alırsan seni az sallar da az ıslanırsın.
Evet.
Büyük dalgayı yanından alırsan serpinti sana gelir. Onu zaten ıslanarak alışacaksın. Islandıkça demek ki yanlış tarafa gidiyorum diyeceksin. Öyle öyle alışacaksın.
Ya ıslanmayı seviyorsam abi?
Ha, o zaman artık <laughs> yapıştır. <laughs>
Yani gerçekten
Biraz dokunabilirsin gaza. Hiç sorun yok. Bak şimdi yine yandan alıyoruz. Yandan bir, bir tık sallar bizi. Karşımıza aldığında az, daha az sallar ki tekne hakikaten dengeli, öyle sallama yapmıyor. Şimdi mesela orada hızını gösteriyor, orada devrini gösteriyor.
üç bin dört bin devir ideal yakıt ekonomisi.
üç bin dört binde ekonomik iyi olur.
Evet.
beş binden sonra yakıtın yüksek olmaya başlar. Şurada kornan var. Anlayamazsınız.
Anlayamazsınız.
Bu vuruntulardan korkma. Bunlar normal, dalgaya vuruyor tekne.
Bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Köklüyüm mi abi lan?
Kökle.
İyi gidiyor ha.
Şu an bak dört bin beş yüz devirde yirmi knot'ı geçtin. Yakıtın da çok değil ve hızın da güzeldi gayet.
Ha.
Yap yine bu tarafa doğru manevra. Yatışını da gör teknenin.
Çok sert yaptım ama bir şey olmaz herhalde ama bu hızlarda bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Bence en keyiflisi de bu zaten abi.
Ya zaten çok hızlı gitti mi yoruyor deniz. Mesela yanlıyorsun ya da bir hafif dalgayı böyle çevir. Karşına almaya çalış. O zaman az şu an kendi dalgamıza girdik. Mesela bitiyor da dalganın yanından geliyor, dönmeye çalışıyorsun. Karşına almak için. Hafif gaza dokunursan hızlı döner, ıslanmazsın hiç. Anında dalgaya doğru dönersin.
Zaten dört bin devrin üzerine çıktığında burası kırmızıya dönüyor. Gör, yanlış görmezler. Şey yani yakıtı biraz daha
O yüksek devirde olabilir.
ekonomi modundan çıkıyor.
O gaz kolu tam yaptığında sona değiyor ya, merak etme gazı bitiyor onun orada.
Bitiyor değil mi? Bu dönem var. üç bin dört bin devrin arası sabit gazımı ayarladım. Rutin gitmem.
Hiç. Böyle keyfi ala ala gidersin.
Olur da dalgaya yakalanacağımı hissedersem yapıştırırım.
Kaç. Kaçabilirsin, makinen kuvvetli.
Kuvvetli evet. Zaten sırf o yüzden makine kuvvetli istedim.
Aynen.
Ne yapalım? Gidelim mi? Dönelim mi?
Şöyle sana şu dolapları da göstereyim.
Tamam.
Bir de aynen dururken birden çekme, yavaş yavaş çekiyor.
Yavaş.
Yoksa tekne böyle ho olur. İçindekiler sarsılır. Yavaş yavaş boşla.
Ben şimdi biraz keyfi alayım diye biraz sert kullanıyorum.
Aynen aynen aynen.
Zaten çok çocuk varken rutin.
Tabii, tabii canım.
Gayet keyifli. Yani istediğimden daha güzel oldu.
Bin.
Bir de yani her şey tam gerçek anlamda kendine yapar gibi yapmışız. Dediğimiz abi hiçbir şey çıkmadı.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Fazlası var, eksiği yok.
Müsaade etmedin ki, her gün aradın korkudan.
<laughs> Korkudan mı?
Korkudan her şeyi düzgün yaptık.
Yok. Sadece tez canlıyım ben.
<laughs>
Ben de her şey oldu bitti. Fark ettiysen hiç pazarlık bile yapmadım.
Yok canım.
Aradım, tekne istiyorum.
Eksik olma. Yok yok. Temiz, temiz bir ticaret harbiden.
Şimdi boşaldı.
Zaten hatırımı sormaya aradın.
Evet.
Şimdi burada durmayalım. Dalga bizi şu an rüzgar yandan esiyor. O karşıya atar.
Tamam. Atar.
Sen şimdi dön, bizi hafif açığa götür. Orada anlatayım sana ki bir tarafa gidersek de aksın gitsin tekne.
Tamam. Şu ses tatmin ediyor zaten ben.
Değil, değil mi? Gü- gücü anlıyorsun yani. Gitmek istediğinde gidecek abi makinen yani.
Aynen.
Hani harika. Tamam, al boşa tekneni. Ben sana en önden çapasından mı hepsini göstereyim. Aa, burası çapa dolabın. Burada bir dört beş metre zincir, dört kilo çapan ve halatın var. Ee, alıyorsun, atıyorsun suya. Şu şeylerini açıyorsun ama.
Uçlarını açıyor.
Aynen, uçlarını açıyorsun. Şöyle.
Salla gitsin.
Aynen abi, şöyle indiriyorsun. İndiremedim. Heh. Burada da şurada da bir tık. Ondan sonra çapa nasıl atılır? Kaldırıp atıyorsun. Sonra tabii o derinlik e, biraz bilmen lazım ki ona göre çek, çektiğini de düşünmen lazım. Çok derine atarsan çekerken seni üzer. Çapan suya de, de, değince gerginleşir. Gerginliğini alınca da ipinle şu koç boynuzuna bağlıyorsun. Çapa atma olayımız bu kadar. Sonra topladık.
Yerine koydum.
Yerine koyduk. Bunlar vardavelalarımız. Buna vardavela diyoruz.
Ben korkuluk diyorum.
Sen, aynen sen korkuluk de. Bu minderlerin altında iki tane karşılıklı dolap var.
Dolaplar var.
Minderini aldın.
Evet.
Bunlar kuru yerler.
Yani eşyalarımızı, can yeleklerimizi
Eşyalarını koyabilirsin yani. Tabii tabii tonla ton aynen öyle. Tonla malzemeni alacak.
aynı şekilde burada.
Karşılıklı iki tane dolabın var. Orada dolap yok. Bu masan, bu pasolu söküp çıkarabiliyorsun istediğin zaman. Burası da livarın. Tapalarını açtığımız zaman içeriye su dolar. Ama merak etme, belli bir seviyeye kadar dolar. Su hattı seviyesine kadar dolar. Daha fazla dolmaz. Balık tutacağın zaman balığını yaşatmak için burayı kullanabilirsin.
Karşılıklı sirkülasyon yapıyor ve balığı yaşatmana fayda sağlıyor. Bu belli bir seviyede duracak.
Duracak. Biz dolduktan sonra kapatmamıza gerek yok değil mi?
Nasıl?
Yani kendisi duruyor.
Yok yok, kapatmana gerek yok ki şey, içeride canlı balık varsa yaşasın, su hareketlensin sürekli.
Sirkülasyon.
Mesela biraz gazı, gaza yüklenelim, bu suyu da buradan atarız istersen.
Evet.
Bak şuralarda
Su kesimi dediğimiz olay var.
su kesiminde duracak.
Orada duracak bu.
Yani sü- sürekli balığa gidenler için çok iyi bir şey.
Ben bunu şey için sanıyordum. Yeni doğan bebekleri denize atmayın. Burada yüzdürelim.
Yüzdürüyoruz.
Havuz.
Mantıklı. Şurada <laughs> yıkarsın da böyle.
Ben o amaç.
<laughs> İstedi yaptık yani.
Ben anlamadığım için bana bunu söyleyebilirsin abi. O çok güzel diyeceğim. Hatta havuzlu teknem var diyeceğim. Azimut'ta yok. Size bir tane daha şey işte. <laughs> Bilgi.
Bu roll barın, buralar kamışlıkların tenten açılıp kapanıyor üstüne. Bu korna, üstte projektörün var. Çapar fenerin ve çakar lamban var. Projektörü deneyelim mi? Ondan sonra buradan aç kapı yapıyorsun. Sağa sola dönüyor. Aşağı yukarı.
Ha, dönüyor bir de.
Dönüyor dönüyor, gel bak. Bak aşağı yukarı.
Wow. Ben sökmem o zaman.
Böyle sağa sola.
Oğlum sen bildiğin şov yapmışsın ya.
Gece seyre çıkarsan fazlasıyla faydası olur.
Aynen öyle.
Bardaklığın, biralığın katlanır. Burada da başka bir şeyin yok abi. Onun dışında zeminin tik.
Hı hı.
Kedi tırmalayabilir. Bir branda iyi olur harbiden. Bu da gece seyir yapıyorsun. Gece seyri yaptığında burayı bayağı aydınlatıyor.
Zaten zemin lambalarımız var.
Çok faydalı. Zemin lambaların da var. Bunu da açtığında içerisi sana bayağı bir ferahlık veriyor. Başka aksesuar olarak bir şeyin yok abi. Bunda sabit tank var. Öyle motorlardaki çanta tanklardan yok, turuncu tanklardan.
Oradan doldur devam et.
Sabit tank doldur altmış litre. Ee, sana bayağı bir yeter, merak etme, hemen bitirmezsin. Ki biz bayağı kullandık.
Sentine'nin otomatik modu var mı?
Sintinen direkt otomatiği bağlı.
Bağlı değil mi?
Buradan manuel bas çalıştırabiliyorsun.
Sadece onu aktif hale getiriyorum.
Evet, mesela denizde durdu teknen. Yani bu, oraya çok su almaz ama velev ki bir şey oldu, aldın.
Aldı.
Şamandırası var. Belli bir seviyeden sonra otomatik her zaman çalışacak. Sen devre kesicisini kapatsan bile sintinen çalışıyor abi.
Direkt düz bağlı.
Aynen direkt bağlı. Kısa ama etkili eğitimimizi bitirdik. Şimdi dönüşe geçiyoruz. Romanka alacağız.
Orada görüşürüz.
Sonra paramızı alacağız. <laughs> Eğitim parası ayrı.
Ben atmıyorum abi.
<laughs> Neco aramızdan ayrıldı.
Belki gruptan ayrıldı.
<laughs> Romork alınca tekrar tekneyi dışından da güzelce gösteririz. Heybetli, geniş, derin bir tekne Rodosto dört altmış. Şu ana kadar kullanan tüm müşterilerimiz de memnun. Biz de Neco'ya hayırlı olsun diyoruz. Kazasız belasız. Neco denizin keyfini sürüyor. Anlayamazsınız videosunda. <laughs>
Bundan sonra böyle aga.
Bundan sonra böyle çalışmayacağım. <laughs>
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop.
Rodosto dört altmışı sudan çıkardık. Bütün testlerini yaptık. Mümkün olduğunca da gösterdik. Bundan sonra Neco ne zaman sorsa da yardımcı olacağız. Hayırlı olsun diyoruz. Kazası belasız Neco.
Amin inşallah.
İnşallah büyütürsün. <laughs>
Büyüteceğiz.